Merhaba arkadaşlar, Çokgenler Test otuz dokuzda devam ediyoruz. Bu bölümde dörtgenlerin özellikleri ilgili sorularımız olacak. İlk sorumuzla başlayalım. A B C D bir kare E D C açısı otuz iki derece olduğuna göre A E D açısı kaç derecedir? Şimdi istenilen açıya yerini bakın taradık. A E D açısı buraya X diyelim arkadaşlar bu açıya da. Artı bir de karenin tüm köşeleri doksan dereceydi. Bunu hatırlıyoruz. Çok güzel. E, tüm köşeler doksan derece ise D açısı doksan derece olacağından dolayı doksan eksi otuz ikiden elli sekiz bulunur. Geri kalan açı onu yerine yazdık. Ayrıca köşegen açıları kırk beş kırk beşe ayırır doksanı. Onları da belirledik. İstenilen açıya da x dedik. Bu durumda A D E üçgeninde kırk beş artı elli sekiz artı x eşittir yüz seksenden x eşittir yetmiş yedi bulunur arkadaşlar. Bu durumda cevabımız pardon Adana değil Bursa olur. yetmiş yedi bulduk. Cevabımız Bursa. İkinci soruya geçtik. K M N P dikdörtgen O L uzunluğu eşittir O M uzunluğu. O L M açısı elli bir derece olduğuna göre O M N açısı kaç derecedir? Arkadaşlar istenen açıya x dedik. Bakın burada bir ikizkenar üçgenlik var. Ayrıca dikdörtgende köşe açıları kaç dereceydi? doksanlar dereceydi. Tüm köşeler doksan derece, yani M açısı tamamı doksan derecedir. Bu durumda şimdi şekilde bakalım. E, de, de, ikizkenar üçgen olduğundan dolayı e, O L M üçgeninde elli bir elli bir olur. Ayrıca elli bir ile x'i toplamda doksan derece olduğundan dolayı elli bir artı x eşittir doksandan x eşittir otuz dokuz derece bulunur. Cizre. Geçtik üçüncü sorumuza. A B C D bir kare D E C eşkenar üçgen olduğuna göre A E D açısı kaç derecedir? Eşkenar üçgende tüm kenarlar birbirine eşit ve her birinin iç açısı altmış dereceydi. Bu durumda D'ye çift çizgi dersek E C de çift çizgi, D C de çift çizgi, altmış altmış dereceye yazdık. E, karenin de tüm e, kenarları birbirine eşit ve köşeler doksan derece olduğundan dolayı D C çift çizgi olduğu için B C de A B de A D de çift çizgidir. E, köşeler de doksan derece olduğundan dolayı Köşeleri de doksan derecedir arkadaşlar. Ee, bu durumda D açısı tamamı doksan derece olduğundan dolayı altmışı kullandık. Geriye kaldı kaç? otuz. otuzu yazdık. Ee, burada A D E üçgenine bakalım. Bakın arkadaşlar, A D ile D E çift çizgi oldu. Yani ikizkenar bir üçgen elde ettik. Taban açıları eşit olmak zorunda. Ee, X'e X olur bu durumda. Ee, A D E üçgeninde iç açı toplamı X artı X artı otuz derece eşittir yüz seksenden. Bir tane X'in değeri yetmiş beş derecedir. Bu da bizim aradığımız cevaptır. Diyarbakır. Geçtik dördüncü sorumuza. A E D B eşkenar dörtgen. E A B yüz on iki derece. B C D elli beş derece olduğuna göre C B A açısı kaç derecedir? Paralel kenarda karşılıklı pardon eşkenar dörtgende tüm kenarlar birbirine eşit ve karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Ayrıca karşı açılar birbirine eşittir. A açısıyla D açısı tabii ki eşkenar dörtgende A açısı ile D açısı birbirine eşittir. B açısı ile E açısı birbirine eşittir. Ayrıca ardışık gelen açıların toplamı yüz seksen derecedir. Bunların hepsini hatırladık. Yani e, B açısıyla A açısı toplamı yüz seksen olacağından dolayı B açısından x'deki x artı yüz on iki eşittir yüz seksenden x eşittir altmış sekiz bulunur. E de altmış sekiz oldu bu durumda. Çünkü B ile N açıları birbirine eşittir. E, D, C doğrusal olduğundan dolayı yüz, e, D açısı komplesi bir doğru açı. Doğru açı tamamı yüz seksen derecedir. yüz on ikiyi kullandık. Geriye kaldı kaç? yüz seksenden yüz on ikiye çıkarırsanız altmış sekiz kalır buraya. Bura tamam. Şimdi B açısının geri kalan kısmına Y dedik. Taradım. B D C üçgeni taradık arkadaşlar. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğundan dolayı Y artı altmış sekiz artı elli beş eşittir yüz seksenden Y eşittir elli yedi bulunur. Bizden istenilen B açısının tamamıydı. Yani X artı Y eşittir altmış sekiz artı elli yediden yüz yirmi beş dereceye ulaşmış oluruz. Cizre cevabı. Beşinci sorumuza geçtik arkadaşlar. A D E F kare ve B C D eşkenar üçgen olduğuna göre A C E kaç derecedir? Karenin tüm köşeleri, pardon, tüm köşeleri evet doksan derece ve tüm kenarlar birbirine eşittir. Eşkenar üçgene de tüm kenarlar birbirine eşit ve her bir açısı kaç dereceydi? altmışar dereceydi. Bunları da hatırladık.
Tamam. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. A B C'de kare olduğu için tüm kenarlar birbirine eşit dedik. Bu aklımızda kalsın. Şimdi burada e, B C D eşkenar üçgen olduğundan dolayı arkadaşlar tüm kenarlar birbirine eşittir. B C'ye çift çizgi dersem D C de çift çizgi olur. B D uzunluğu da çift çizgi olur. E, B D de karenin bir kenarıdır. Karenin tüm kenarları birbirine eşitti. E, B D çift çizgi olduğu için E D de çift çizgi, A E de çift çizgi, A B de çift çizgi olur. Şimdi bize istenen A C E'di. Ben aradığım yeri istemiş arkadaşlar bizden. Ben burada A B C üçgenine bakın. A B ile B C çift çizgi olan dolayı bu ne oldu? İkizkenar bir üçgen oldu. İkizkenar üçgende taban açıları birbirine eşitti. Ayrıca B D C eşkenar üçgen olan dolayı bakın altmışı yerine yazdık. E, karede de köşe doksan dereceli. doksan altmış daha yüz elli olur. E, A e, geriye kalan açıların da yarısı A'ya kalır, yarısı C'ye kaldı. E, yüz seksenden yüz elli çıkarırsak arkadaşlar otuz derece kalır. otuzun yarısı on beş yapar. on beş A'ya, on beş de C'ye kaldı. Bakın bu üçgene E D C üçgeni. Bu da aynen bakın A B C üçgeninin aynısı. Eş üçgendir. Dikkat ettiniz mi? Çünkü D'nin karedeki açısı doksandır. Üçgendeki açısı altmış dereceydi. Toplam ne olur? yüz elli. E, ikizkenar üçgendir. Bakın E D ile D C eşittir birbirine. Yine yukarıdaki üçgen gibi o da on beşe on beş olur açılar. C açısından on beş kaldı. E açısından on beş kalır. Ee, burada B D C üçgeninde C açısının tamamı altmış derece olduğundan dolayı on beş on beşi kullanmışız. Yani otuzu kullandık. Geriye kaldı kaç? altmış eksi otuzdan otuz kalır. Bu da Bursa. Geçtik altıncı sorumuza. A B C D yamuk. A C uzunluğu eşittir D C olduğuna göre C A B açısının ölçüsü kaç derecedir? Yamukta alt tabanla üst taban birbirine paraleldi arkadaşlar hatırlarsanız. Bizden istenilen e, hangi açıydı? C A B açısı. Bakın yani X'i istiyor. Şimdi tabanlar birbirine paralel olduğundan dolayı dikkat edin burada. Burada bir Z kuralı var. Bakın dikkat edin Z.
Orası x'e bakın. Burada taradığım yerde x olur. Z'den dolayı. Bu A D C üçgene baktık. D C ile A C birbirine eşit olan dolayı ikizkenar bir üçgen var. İkizkenar üçgende x tabi açısıdır bakın. Taban açıları da birbirine eşit olmak zorunda. yetmiş üçe yetmiş üç olur bu durumda. Ee, buradaki açıları toplarsak x artı yetmiş üç artı yetmiş üç eşittir kaçtır? yüz seksen. X artı yüz kırk altı eşittir yüz seksen. X eşittir otuz dört dereceye ulaşmış oluruz Adana. Geçtik yedinci sorumuza. A B C D kare A M B eşkenar üçgen olduğuna göre X kaç derecedir? Eşkenar üçgende tüm açılar altmışar dereceydi ve tüm kenarlar birbirine eşitti. Bizden istenene bakın, X'in yeri belli zaten orada. Ekstra bir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. altmış, altmış. Bakın buranın tamamı altmış. Dikkat edin. Tamamı bakın belirttik mi? X de içindedir. altmış. Tamam. Dikkat ettik ona arkadaşlar. Aynı, e, ne dedik? Tüm kenarlar birbirine eşittir ve karede köşegenler kırk beş kırk beş dereceyle parçalanır. kırk beş bakın. Burası kırk beş. Bir açısı bakın kırk beşe kırk beşe ayırdık. E, tamamı kaç derecedir oranı dedik? altmış dereceydi. kırk beşini bulduk orada. altmıştan kırk beşi çıkarırsanız kaç kalır? on beş derece kalır. Yani x'iniz on beş derece eşittir. Diyarbakır. sekizinci soru. Köşegenleri birbirini dik ortalar. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Yukarıdaki özellikler aşağıdaki dörtgenlerden hangisine ait? Bu verilen özellikler kime aittir arkadaşlar? Bu sadece karede vardır. Başka bir dörtgen bunu sağlamaz. Yani bu durumda cevabımız Adana olur. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki A C D E dikdörtgeninde verilenlere göre x kaç derecedir? Tamam. Şimdi e, dikdörtgende köşeler doksan dereceydi ve karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve paraleldi. doksan C açısı, E açısı doksan, A açısı doksan, D açısının tamamı doksan derece.
Bakın buradaki taradım üçgene bakalım. Şimdi e, burada A F E doğrusaldır. Bu durumda F açısının tamamı yüz seksen derece olacağından dolayı yüz seksenden yüz sekizi çıkarırsanız geri kalan açı yetmiş iki derece olur. F E D üçgenine bakın. E doksan derece olacağından dolayı F ile D'nin toplamı doksan derecedir. Bu durumda doksana yetmiş iki çıkarsak o diğer üçgendeki açı on sekiz bulundu. D B C üçgenine de baktık. C doksan derece olduğundan dolayı B elli iki ile D'nin diğer açısının toplamı doksan olacak. Bunda doksandan elli iki çıkardık. D'deki diğer açının otuz sekiz bulduk. E, D'nin tamamı doksan dereceydi. Yani on sekiz artı otuz sekiz artı x eşittir doksandan x eşittir otuz dört derece bulunmuş olur.
onuncu soruya geçtik arkadaşlar. A B C D paralel kenar. Bu durumda yukarıda verilenlere göre C E B açısı kaçtır? Yani ne istemiş sizden? X artı otuz kaça eşittir? Bunu istiyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir açıortay var. Bu bir paralel kenarsa karşılıklı açılar birbirine eşit değil mi arkadaşlar? Bakın burası iki x ise burası da iki x'ti. Geldik buraya arkadaşlar. Paralel kenar olduğu için bakın bu kenarlar birbirine paraleldir. Dikkat edin. A B ile D C birbirine paralel arkadaşlar. Burada bir Z var arkadaşlar. Gördünüz mü? Burası x artı otuz ise burası da x artı otuzdur. E bu iki açı eşit olduğu için burası da x artı otuz oldu. Şimdi bu üçgene bakıyoruz. Açıları yazalım. X artı otuz artı x artı otuz artı iki x. Toplam kaça eşittir bu? yüz seksen derece eşittir. X, x daha iki x, iki x daha burada dört x. otuz otuz daha altmış. Karşıya geçti. yüz yirmi kaldı. X eşittir otuz derece olur. Bizden istenilen x artı otuz kaç dereceydi? X'i otuz bulduk. Artı otuz da burada. Ne oldu sonuç? altmış derece ile Cizre oldu. on birinci soruya geçtik. A B C D paralel kenar. A B D açısı otuz dört derece. Yazalım yerine A B D açısı. otuz dört derece burası.
B C uzunluğu eşittir C E uzunluğuna, o da eşittir E D uzunluğuna. Bu uzunluk, bu uzunluk ve bu uzunluk birbirlerine eşitmiş arkadaşlar. Buna göre E C B açısı kaçtır? Yani buradaki açıyı istemişler bizden. Paralel kenar olduğu için arkadaşlar bakın A B ile D C birbirine paraleldir. Paralellikten dolayı bakın burada bir Z var. Buradaki açı otuz dört ise buradaki açı da otuz dörttür. Bakın sonra bu üçgene baktık. İkizkenar bir üçgen değil mi? Burada taban açıları eşittir. Burada otuz dört olduğu için buradaki açı da otuz dörttür. otuz dört, otuz dört, altmış sekiz. Kendilerine komşu olmayan dış açı eşittir. Yani altmış sekiz buraya eşittir. Bu üçgene bakın arkadaşlar. İkizkenar bir üçgen tekrar. Taban açıları eşit olmak zorunda. altmış sekiz ise burası da altmış sekiz derecedir. Buraya x diyelim. Bu üçgenden arkadaşlar altmış sekiz artı altmış sekiz artı x eşittir yüz seksen derece. Burası yüz otuz altı artı x eşittir yüz seksenden x eşittir kırk dört derece bulunur Bursa. on ikinci soruya geçtik. A B C'de bir yamuk olduğuna göre D B C açısı kaç derecedir? D B C. Buradaki açı bizden istenmiş. Yamukta alt tabanla üst taban birbirine paraleldir. Bakın arkadaşlar. Bu paralelden dolayı burada bir Z var. Yani buradaki açıdan buradaki açı eşittir. Bu durumda burası A artı on beş ise burası da A artı on beş derecedir. E bu ikisi birbirine eşit olduğu bu durumda düzenleyelim şimdi. iki A eksi yirmi eşittir A artı on beşten A eşittir otuz beş derece bulunur. otuz beşi yazın buraya yerine A artı on beşte. Ne oldu açı toplamı? elli derece. Yani buradaki açı elli derece. Bu üçgene baktık. Açılardan biri elli. Diğeri seksen üç. Buraya da x diyelim. Toplam ne olur? yüz seksen. yüz otuz üç artı x eşittir yüz seksen. X eşittir kırk yedi derece ile Bursa olur.
on üçüncü soruya geçtik. A B C E paralel kenar. A B ile E C paralel. A E ile B C paralel. A D uzunluğu ile B C uzunlukları eşit. Tamam. Paralel kenar ise arkadaşlar B C kenarıyla da A E kenarı eşit değil midir? Burası çift çizgi ise burası da çift çizgi olmak zorunda değil midir? Çok güzel. Bakın burada bir ikizkenar üçgen oldu. İkizkenar üçgende bu tepe açısı oldu arkadaşlar. Taban açıları birbirine eşittir. Yani yüz seksenden otuz sekizi çıkaralım. Geriye kaldı yüz kırk iki. yüz kırk ikinin yarısı yetmiş bir olur. Bura yetmiş bir. Bura yetmiş bir oldu arkadaşlar. Bizden istenilen nedir? D, A, B. Buradaki açı. Bakın arkadaşlar buraya. A B ile E C paralel verilmiş değil mi? Bakın buraya bir Z yok mu? Burası yetmiş bir ise burası da yetmiş bir olmaz mı Z'den dolayı? Adana. on dördüncü sorumuza geçtik. A, D, E, F dikdörtgen. Dikdörtgen ise bir köşede doksan derece. Bunun tamamı doksan derece. F B uzunluğu ile B C uzunluğu birbirine eşit. Bakın burada bir ikizkenar bir üçgen var. Buradaki açı ile buradaki açı eşit olur. Daha sonra ne verilmiş bize? F C B açısı on sekiz derece. F C B burası on sekiz ise burası da on sekiz oldu da aynı söyledik. Bizden istenilen A F B açısı. A F B buradaki açı. Bu açı isteniyor. Bulalım hemen oradaki açıyı. Bakın burası açılar belli. on sekiz, on sekiz ile otuz altı kendilerine komşu olmayan bir dış açı eşittir. Burası doksan, burası otuz altı, burada x diyelim bu üçgen için arkadaşlar. Burası doksan olduğu için x artı otuz altı doksan olmak zorunda kalır. X ne olur bu durumda? elli dört derece olur. Adana. on beşinci soruya geçtik. A, B, E, F eşkenar dörtgen. A, B, E, F eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgende dört kenar da birbirine eşit. Bu da eşit olacak. Ve kenarlar karşılıklı birbirine paraleldir. Tamam.
B D uzunluğuyla B C uzunluğu eşit. Bu uzunlukla bu eşitmiş arkadaşlar. Tamam. Burada bir ikizkenarlık var. B D C açısı, B D C açısı yirmi beş derece. Burası yirmi beş. yirmi beş olduğu için burası ikizkenar üçgenden dolayı burası da yirmi beş olur. F E D açısı istemiş. F E D, F E D açısı. Buradaki açı kaçtır diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar yirmi beş yirmi beş daha elli. Bakın burası elli olur. elli. Ardışık gelen açılar toplamı yüz seksendi. Burası elli ise burası yüz seksenden elli çıkarın yüz otuz. Karşılıklı açılar birbirine eşitti. yüz otuz ise burası da yüz otuz derece olur. Diyarbakır. on altıncı soruya geçtik. A, B, F, E kare. Bu bir kare. Köşeler doksan derecedir. Dört kenar da birbirine eşittir karede. Tamam, bunu okuduk. Daha sonra ne verilmiş? B, F, D, C eşkenar dörtgen. B, F, C, D eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgende de dört kenar birbirine eşit. Karşılıklı açılar toplam, e, pardon, karşılıklı açıların değeri birbirine eşit. yüz yirmi sekize yüz yirmi sekiz. Ardışık gelen açıların toplamı yüz seksendi. yüz seksenden yüz yirmi sekiz çıkarırsanız kaç kalır? elli iki. Burası elli iki. Burası da elli iki olur. Tamam. Bizden istenilen de arkadaşlar F D E açısı. F D E açısı. Buradaki açı kaçtır diye sorulmuş. Hemen arkadaşlar. Şimdi bunun tamamı nedir? üç yüz altmış derece. doksanı kullandık. yüz yirmi sekizi kullandık. Ne oldu toplam? iki yüz on sekiz. üç yüz altmıştan iki yüz on sekizi çıkarırsanız yüz kırk iki kalır. Buradaki açının değeri yüz kırk iki. İkizkenar bir üçgen olduğuna dikkat ettiniz mi arkadaşlar? yüz kırk iki, yüz seksenden yüz kırk ikiyi çıkaralım. otuz sekiz derece kalır. otuz sekizin yarısı on dokuz buraya kalır. on dokuz da buraya kalır. İkizkenar üçgenden dolayı cevap Cizre. on sekiz, on yedinci soruya geçtik. A B paraleldir D C'ye. D B uzunluğu eşittir D C uzunluğuna. D B uzunluğu eşittir D C uzunluğuna. D B A açısı, D B A açısı. Buradaki açı üç x eksi yirmi beşmiş.
B D C açısı. B D C açısı. Buradaki açı x artı on yedi. Bu durumda D B C açısı kaçtır? D B C açısı. Buradaki açıyı soruyor. Arkadaşlar buradaki açıya ben A dersem, bakın buraya, bu üçgene, bu bir ikizkenar üçgendir. Dikkat ediniz mi? Taban açıları eşittir. Burası A ise burası da A açısıdır. Şimdi yamuk olduğu için bakın burada tabanlar belli. Bu ikisi birbirine paralel. Burada bir Z kuralı var. Z de buradaki açıyla buradaki açı eşittir. Yani üç x eksi yirmi beş ile x artı on yedi aslında aynı şeylerdir. Buradan iki x eşittir kırk iki, x eşittir yirmi bir bulunur. yirmi biri getirip buraya yazalım. X artı on yedi de yerine yazalım yirmi biri. yirmi bir artı on yedi otuz sekiz. Buradaki açımız kaçmış arkadaşlar aslında? otuz sekiz dereceymiş. Üçgene bakın, bu üçgene A artı A artı otuz sekiz eşittir yüz seksen. iki A eşittir yüz kırk iki, A eşittir yetmiş bir derece bulunmuş olur Adana. on sekizinci soruya geçtik. Şekilde A D C B paralel kenar. B F uzunluğu ile B C uzunluğu eşit. D E uzunluğu ile E C uzunluğu eşitmiş. Bununla burası eşitmiş. <clears throat> Bu iki mavi uzunluk da birbirine eşitmiş. Soruda verilmiş bizlere. D E açısı. D E açısı. Burası seksen arkadaşlar. Bakın tam bu açı seksen. B F C açısı altmış beş. B F C açısı altmış beş. Bura altmış beş. Bakın bu üçgene, bu ikizkenar bir üçgendir. altmış beş ise burası da altmış beş. altmış beş, altmış beş, yüz otuz. yüz seksenden yüz otuz çıkarın, burası elli kaldı arkadaşlar. Belki lazım olur. Buna göre A, B, F açısı kaçtır diye sormuşlar. A, B, F açısı kaçtır? Buradaki açı sorulmuş. Arkadaşlar burası seksen ise bu bir doğru olduğu için buraya kaldı yüz. Çünkü doğru açı yüz seksendi. Bu kenarla bu kenar eşittir. Demek ki bu ikizkenar bir üçgendir. yüz seksenden yüzü çıkardınız kaç kaldı? seksen. seksenin yarısı buraya kaldı. İkizkenar üçgen olan burayı. Yarısı da buraya kaldı. Daha sonra bakın bu bir paralel kenar olarak verilmişti zaten bizlere. Paralel kenardan dolayı bakın burada bir Z var. Burası kırk ise bakın burası da kırk oldu. Hmm.
Arkadaşlar burasının üçgen bakın. Üçgende iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açı eşittir. Yani buraya x dersek kırk ile x'in toplamı nereye eşitmiş? altmış beşe. Bu durumda x'i kaç bulursunuz? yirmi beş derece bulursunuz. Bursa.